Excel'de çoklu metin bölme işlemi nasıl yapılır? Öncelikle örneğimizde gördüğümüz gibi tarih, şimdi, açılış vesaire bunları sütunlara böleceğiz. Fakat ayraç olarak gördüğünüz gibi noktalı virgül kullanmış, ters slash, ünlem işareti, artı ve büyüktür işareti gibi ifadeler kullanmış. Bunları veri menüsündeki metni sütuna dönüştür ile yapmaya kalkıştığınızda birkaç hamlede yapabilirsiniz. Fakat bunun için tek formül yazabiliyorsunuz. Buraya gelip eşittir yazıyorsunuz. Metin böl fonksiyonunu kullanacağız. Hangi metni bu? Peki ayraç olarak ne kullanacağız? Birden fazla ayraç kullanacağımız için süslü parantez içerisine yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Süslü parantez açıp kapatıyorum. Parantezi de kapatıyorum. Sonra süslü parantezin içerisine artık çift tırnak içerisinde mesela hangi ayraçları kullanırız? Bir noktalı virgülü kullanırız. Çift tırnağı kapat. Sonra noktalı virgül daha. Çift tırnak içerisinde bu sefer ters slash'ı koyuyorum. Çift tırnağı kapattım. Daha sonra bir çift tırnak daha açıp ünlem işaretini koyuyorum. Çift tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül, bir çift tırnak daha artı, çift tırnağı kapatıyorum. Noktalı virgül, bir çift tırnak daha büyüktür işareti. Enter'a bastığımda bakın gerçekleştirmiş oldu.